Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene ulusal güvenlikle alakalı bir video ile karşınızdayım. Bu videoya size bahsetmek istediğim şey özellikle Türkiye-Amerika Savaşı ile alakalı olasılıklar. Biliyorsunuz Amerika Yunanistan'a Dede Ağaç'ta yerleşmişti derken daha başka kıyı üsler kendilerine hani Yunanistan'dan tuttular. Daha başka üslere de yerleşmeye başladılar. Zaten Girit Adası'na yerleşmeye başlamışlardı. Ardından Ege adalarına ayrıca Yunan birlikleri konuşlandırılmış, özellikle büyük takım adalara da gene asker göndermeye başladıkları duyulduktan sonra bu sefer ulan dendi. Ne oluyor şimdi? Hayırdır, Amerika bu kadar burnumuzun dibine bir dünya ileri karakolla gelmeye başladı. Zaten Ukrayna Savaşı'nın sonucuna göre kuzeyimizde de gene Amerika pek çok yeni üs artık kuracaktır ki bu aşamada gerçekten etrafımızda çok da ciddi bir üs yapılanması içerisinde. Şimdi bu esnada birkaç gün önce bir haber duyuldu. George W. Bush uçak gemisini Amerika Birleşik Devletleri Doğu Akdeniz'e, Girit civarlarına gönderdi. Orada zaten bir tane Nimitz tipi bir uçak gemileri vardı. Şimdi Doğu Akdeniz'deki bu uçak gemilerini ikiliyorlar. Amerika'nın orada iki uçak gemisine neden ihtiyacı vardır? Şimdi bakınız, Rusların hani Boğazlardan Akdeniz'e inmesi, sıcak denizlere açılması, Akdeniz'de NATO'yu tehdit etmesi gibi olasılıklar Yunanistan'ın üzerinden Rusya'yı durdurmaya çalışılarak yapılmaz. Türkiye üzerinden durdurmaya çalışılarak yapılır. Haliyle Yunanistan'daki üslerin esasında Rusya'ya karşı Ege Denizi'ni ve Akdeniz'i koruyabilmek anlamında. Şimdi Amerika'nın duyduğu bu çok büyük gereksinimle alakalı olarak hani ne kadar mantıklı bir gerekçedir tartışılır. Tabii buna karşılık bugün için Ege adalarının Yunanistan'da oluşu haliyle ister istemez Yunanistan'ın da kullanılması gerektiğini gündeme getirir. Haliyle esasında karambolde de kalan bir konu. Yalnız şöyle bir şey var.
Birleşik Devletler'in ikinci uçak gemisini de Girit'e veya Girit civarına göndermiş olması artık kafalarda mühim soru işaretleri de yaratıyor. Nitekim bazı generaller ve özellikle amiraller bazı şimdi konuşmalar yaptılar bizim tarafımızdan bazı emekli generaller ve amiraller. Bunların dediği şey özellikle Millennium Challenge 2002 tatbikatına özellikle bir anda dikkat etmemiz gerektiğini bize düşündürdü. Bakın, Millennium Challenge 2002 tatbikatının senaryosu neydi? Bir ülkenin özellikle komşularıyla arası hiç iyi olmayan bir ülkenin komşularından biriyle arasında adalar problemi vardı. Bu adalar problemiyle alakalı olarak aynı zamanda hiç anlaşamıyorlardı ve bu anlaşmazlık o komşusuyla hani yaratabileceği çatışma aynı zamanda ihtimali Birleşik Devletler'in ulusal çıkarlarına zararlıydı. Bu anlamda Birleşik Devletler'in buna bir dur demesi gerekiyordu. Millennium Challenge 2002 tatbikatının esasında öncesinde hani duyurulan şey, aynı zamanda sonrasında da gene bahsedilen şey esasında buydu. Yani kazı çevirdiler yanmasın diye de esasında yenmedi o kaz. Bakın şimdi bu ülkenin hani komşusuyla arasında adalar konusunda çok büyük şimdi ihtilaflar vardı. Dediğim gibi askeri çatışmaya dönüşmesi ihtimali vardı. Bu ülkede aynı zamanda pek çok azınlık ve göçmen vardı. Bu ülke aynı zamanda karıştırılmaya bu anlamda müsaitti. Netekim pek çok isyan hareketi de gene başlayacağı düşünülmüştü ki bu isyan hareketi de teknik olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal çıkarlarına zaten aykırıydı. Birleşik Devletler buna ulusal çıkarları itibariyle müdahale etmeliydi. Şimdi Millennium Challenge 2002 tatbikatında böyle bir gene senaryo vardı ama çok önemli bir ayağı da senaryonun şu. Ülkede çok büyük bir deprem oluyor. Bu deprem sonucu gerçekten çok ciddi bir yıkım ortaya çıkıyor. Bir kaos durumu ortaya çıkıyor. Bu kaos ortamıyla beraber aynı zamanda komşusuyla arasındaki adalar problemi de büyüyor. Avrupa Birliği ardından bir toplanıyor, bir karar veriyor ve duyuruyor. Bu ülkeye adalar özellikle komşuya teslim edilmeli, komşuda kalmaya devam etmelidir diye. Bu ülke bunu aynı zamanda kabul etmiyor ve askeri bir harekata neden oluyordu. Amerika Birleşik Devletleri de bunu önlemek bu anlamda 15 bin ile 20 bin arasında hani asker sayıları telaffuz edilen bir tatbikat bu anlamda yapmıştı. Ki gerçekten 250 milyon dolar gibi bir bütçesi olan bir çıkartma harekatıyla pek çok adaya çıkartma yapılıyordu. Ardından bu ülkenin saldırgan tutumu engellenip ardından ülkeye giriliyordu. Ardından da 96 saat yani 4 günlük bir süreç içerisinde ülkenin Amerikan birlikleri tarafından işgali tamamlanıyor. Ülkede yönetime el koyuluyor ve bu komşularıyla iyi geçinemeyen, savaş çıkartan Birleşik Devletler'in çıkarlarına aynı zamanda büyük zararlar veren bu hükümet aynı zamanda indiriliyor ve yerine Amerikan demokrasisi falan filan böyle şovlar yapmayacağım, Amerikan kuklası bir yönetim getiriliyordu. Şimdi çok enteresan bir şey. Amerika tabii bunu daha sonra bir İran krizine bağladı. İşte İran'a yapılacak bir çıkartmada hani İran'a karşı yapıldı esasında falan da dendi ama deniz piyadeleri komutanının da hani bir söz söylediği veya ağzından kaçırdığı, bu aslında Türkiye'nin işgal senaryosuydu dediği şeklinde hani bazı şeylerde bazı Amerikalı yetkililerin ağzından kaçırdığı bazı sözler de hani bu şekilde duyurulmuştu. Şimdi Türkiye'de çok büyük bir deprem oldu. Adalar problemi var biliyorsunuz. İçimizde bir dünya şu anda yabancı göçmen var. Onlar da özellikle hani özellikle şu son deprem olayı Şubat ayında biliyorsunuz bugünlerde çok büyük bir deprem oldu. 10 şehir net bir şekilde çok ciddi bir hani böyle yıkım yaşadı. 12 binden fazla ölen insanımız var. Yaralı sayısı inanılmaz yükseliyor. 10 binlere gidiyor. Millennium 2002 Challenge tatbikatının senaryosu bu anlamda yavaş yavaş hayata geçmeye başladı. Bu anlamda hani bu tip yağma hareketleri söz konusu Güneydoğu'da ki bunu da dediğim gibi bu yabancılar yapıyor. Yunanistan'la aramızdaki adalar sorunu ve en önemlisi Amerika Ege adalarına bakın yerleşmeye başladı. Oysa Adalarda zaten Yunanistan bol miktarda yığınak yapmıştı. Amerika neden böyle bir şeye gerek duydu? O da hani bilinmez ama adalara bir çıkartma yapmamız durumunda artık adaları Yunanlılarla beraber omuz omuza savunacakları gerçeğini de artık gördük bir anda. Bu anlamda özellikle bu Millennium 2002 Challenge tatbikatının senaryosuna tabii çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci uçak gemisi gerçekten de neden gönderildi? Bu çok tartışmalı. Şimdi NATO sözleşmesi itibariyle S-400'leri almamız tamam. Hani imzaladığımız anlaşmalar anlamda sıkıntılı fakat Amerikalıların çok hatalı bir argümanı oldu. S-400 kriziyle alakalı dediler ki Türklerin aldığı hava savunma sistemleri Amerikan uçakları için tehdittir. Ki bu konuda gerçekten çok ciddi bir hata yaptılar. Bile bile yaptılarsa da zaten bugünlerin hani geleceğini görmeliydik. Ama görmedik. Türkiye'nin hava savunma sistemleri adı üstünde füze savar ve uçak savardır. Savunma silahıdır. Türkiye'nin savunma silahlarının neden Amerikan uçaklarını tehdit ediyor olduğunun izahını bir türlü yapamadılar bize. Olası bir şekilde Türkiye'ye karşı kardeşim dememiz lazımdı. Sizin bir harekat mı planlıyorsunuz? Yani Türkiye'ye saldıracaksınız, uçaklarınızın vurulacağının mı farkındasınız gibi bazı şeyler. Bakın bunların hepsinin bilincinde olmamız gerekiyor. Bizim önümüze koydukları argüman NATO sözleşmesi değildi. CAATSA yaptırımı da değildi. CAATSA yaptırımı olayın sonucuydu. Sonuçta önümüze koyulan tehditti. Başlangıçta önümüze koyulan argüman S-400'ün Amerikan uçaklarını tehdit ediyor olduğuydu. Bu silahın Amerikan uçaklarını tehdit etmesi mümkün değildir. Bu bir savunma silahıdır. Türkiye'ye saldıracak hava güçlerini ve füzeleri durdurabilmek için alınmış bir silahtır bu. Doğru mudur? Doğrudur. Dostlar, valla Amerika'nın Türkiye'ye herhangi bir harekat düzenleyebileceğini açıkçası hiç tahmin dahi etmiyoruz. Hani tahmin edilebilecek tek şey olası bir füze saldırısıdır. Büyük ihtimalle hani bu füze saldırısını durdurmak da mümkündür. Lakin şöyle bir şey var. Kara savaşı hani gerçekleşmeden hava saldırısıyla da bir ülkeyi yenmek mümkün değildir. Savaş ister istemez hava saldırıları ne kadar önem kazanmış olursa olsun Eninde sonunda gene de karada kazanılıyor ve açıkçası Amerika'nın 96 saatte, anlıyor musunuz? 96 saatte Türkiye'yi işgal edebilmesi gibi bir senaryoya biz sadece gülüyoruz. Ve inanın Ankara'da 14 bin kadar sırf avcı var. Bir o kadar da en kötü İstanbul'da vardır. Vallahi ülkemizde sırf 250 bin civarında avcı olduğunu düşünürsek, TSK'nın ve polis kuvvetlerinin de varlığını düşünürsek, bilmiyorum hani bizim Amerika'ya tek diyebileceğimiz buyurun biz buradayız, gelin bekleriz diyebilmektir. Zaten açıkçası valla maçalarının yiyeceğine de inanmıyoruz. Artık gerçekten bu hani ikinci uçak gemisi göndermeleri bizi korkutmak maksadıyla mıdır? Ayar vermek maksadıyla mıdır? Bu da bilinmez. Lakin en son yaptıkları açıklama bugün geldi. Olay Rusya'ya karşı caydırıcılık maksadıyla hani gene yapılmış. Yani bu George W. Bush uçak gemisi de gene caydırıcılık maksadıyla gönderilmiş ki geminin adı çok manidar. Amerikalıların savaş tanrılarının ismini taşıyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Dedikleri şey aslında eğer Türkler yardım talep ederse işte George W. Bush uçak gemisi ve kendisine bağlı bulunan grup işte İskenderun limanına gidebilir yardım için diye. Fakat bu esnada bu filo da yani saldırı maksatlı bir filo. Hani insani yardım maksatlı bir filo değil, yani muharip bir filo. Bu muharip filo Türkiye'deki bu depremde nasıl böyle bir hani olumlu bir yaklaşım sergileyebilir onu da hani anlayamıyoruz. Acaba deprem bölgesini bombalayıp bütün sorunu mu çözmek niyetindeler, onu da anlayabiliyor değiliz. Lakin şöyle bir şey var. Millennium 2002 tatbikatında hani o bir söylenti var. Amerikan Deniz Piyadeleri Komutanı Türkiye'nin işgal tatbikatıydı bu demiş. İşte hani öyle bir şey olabileceğini açıkçası hiç sanmıyorum. Eğer gerçekten o maksatta korku vermek için gönderildiyse de biz bu uçak gemisi bize açıkçası biz sadece güleriz. Buyurun gelin hepinize denizimiz yeter deriz. Ha şimdi tabii bu işin şakası. Hani savaşı bu kadar. Ancak Counter Strike bebeleri hafife alır. En önemlisi şu var. Savaş, silahlı çatışma, şu bu falan böyle şeyler bilen insanlar kesinlikle hafife almazlar. Yanlış anlamayın da yani Savaş karada kazanıldığı için eninde sonunda, yani hava saldırıları tek başına yeterli gelmiyor çünkü. O tip bir kuvveti Türkiye'ye çıkartmayı başarabilmeleri ve o kuvvetin başarılı olabilmesi gibi bir ihtimal görmediğimiz için yani son derece anlamsız ve provokatif bulduğumuz bir Amerikan manevrası rahatlıkla diyebiliriz. Hatta Türkiye'de bir isyan, bir iç savaş, bir halk hareketi çıkartmak, efendim göçmenleri ayaklandırmak, işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı kullanmak falan gibi senaryolar dahil herhangi bir senaryonun tutacağına inanmıyoruz. Vallahi bu ülkeyi gerçekten de hani alt etmeye kalkacak ülkelere destek verecek her topluluğun hakkından gelmeye yetecek kadar güçlü olduğumuzun herkes tarafından bilinmesini özellikle rica ederiz. Dostlar gerçekten yani Amerika göründüğü kadarıyla hani böyle elinde sopa karşıdan sallıyor, bana bakın Millennium 2002 Challenge tatbikatını unutmayın diye, ama hani o sopaya da açıkçası çok ciddiye alacak değiliz. Lakin Amerika'nın bu şeytani yüzünü de görün. Artık sadece ulusal düşman olarak Rusya'ya kilitlenmekten de vazgeçin. Çünkü Rusya bizim çevremizde hiçbir zaman Amerika Birleşik Devletleri kadar etkili olamayacak bu zamandan sonra. Ukrayna Savaşı'nı boş verin. Ukrayna Savaşı'nda düştükleri durum ortada. Anlatabiliyor muyum? Şu kadar destekle gerçekten perişan olmuş bir Ukrayna'yı hala neredeyse bir senedir işgal edemediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin silahlı kuvvetleriyle baş edebilmeleri gibi bir ihtimal yoktur. Bu anlamda zaten Rusya'dan korkmak çok da anlamlı değildir. Ama Amerika Birleşik Devletleri ve NATO dendiği andan itibaren düşmanın sahip olduğu yıkım gücü inanılmazdır. Bu nedenle Rusya kadar artık düşman algısında Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya da kilitlenmeye başlamamız lazımdır. Bakın bizim etrafımızda ne Rusya dosttur, ne İran dosttur, ne Suriye dosttur, ne Mısır dosttur, ne İsrail dosttur, efendim ne Yunanistan dosttur, ne Bulgaristan dosttur. Kaldı ki Bulgarların Türklere yaptıkları zulüm ve zalimlik ortadadır. Ne Amerika Birleşik Devletleri dosttur, ne İngiltere dosttur. Tabi Birinci Dünya Savaşı'ndan beri en yakın ilişki Almanya ileydi biliyorsunuz aramızda. Almanya'nın bile bize ne kadar düşman olduğu ortadadır. Bu anlamda boyuna Ruslara kilitlenip etrafımızdaki bu düşmanlık çemberini görmezden gelmememiz lazım. İnanın bana Rusya artık o kadar tehlikeli değil.
Amerika'nın bize bir şey yapabileceğine inanmıyoruz ama bu da kendi içimizdeki birliği ne kadar koruyabildiğimizle alakalıdır. Anlatabiliyor muyum? Zaten bu tatbikatın bir hani önemli özelliği de buydu. Türkiye'de çıkacak çok büyük bir kargaşa, iç savaş, iç huzursuzluk ve çatışma ortamı. Anlatabiliyor muyum? Ve ordunun ister istemez polis teşkilatının ve de duruma hakim olamayışı, haliyle bir Amerikan çıkartması için zemin yaratılması ki hepsine gücümüzün yeteceğinden eminiz ama ne olursa olsun böyle şeyler planlanabildiyse demek ki düşman aslında elinden geleni ardına koymayacaktır. Tüm planlamasını yapıyordur. İster istemez hazır olacağız. Dediğim gibi Amerika'nın bu tip bir şey yapabileceğine açıkçası hiç inanmıyoruz ama buna karşılık hazırda da bekliyoruz. Bu böyle bir konu. Gerek uşaklarına gerekse Amerika Birleşik Devletleri'ne kesinlikle onlardan korkmadığımızı da söylüyoruz. Evet dostlar, bu böyle bir video. Yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Huzurlarınızdan ayrılırken tekrar Güneydoğu Anadolu'da 10 tane ilde ve Hatay'da, İskenderun'da gerçekleşen bu depremden dolayı yüce milletimizin ve devletimizin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet, hayatta kalanlara sabır diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun. Evet dostlar, kazasız belasız günler dilerim. Hoşça kalın, esen kalın.